Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada tablomdan çıkan görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım bir şeyler yakalayabiliriz ya da denk getirebiliriz. Pek, korktuğum yerler Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır. O yüzden bütçelerinizi aşmayın. Tekrarını tekrarlamış olayım. Buralar ne olacağı belli olmuyor. Birinci koşusu boş koşusu maiden dişi 8-3 birisi çıkar düşüncesindeyim. 8'de kazanç var. Kazanacaksa 8 200 desteğiyle. Yoksa 3 yerine geçecektir. Plase başlangıcı ikinci koşu şartlı 3 yamak 1 2 safkan ön planda. 5 ve 6 nolu safkanlar. 5 favorim, 6'da rakip olarak önereceğim. 6-3 yaşında dezavantajı var ancak jokey avantajı var. Bu apranti arkadaşımız iyi at bindiğini gördüğüm, takip ettiğim bir arkadaşımız. İleride daha iyi yerlere gelecektir. Kendisini biraz daha geliştirirse, yani yamak birden çıkmış durumda gördüğüm kadarıyla daha üst düzey at binen yamaklar sınıfına girmiş. O yüzden de rakip olarak kaldı. 5 grubun en kaliteli atı, onu önermeden geçmek olmaz. Favori olmasının sebebi daha iyi yarışları var. Giderlerse kazanırlar. 6 rakip. Üçüncü koşu altılı başlangıcı handikap 15 dişi, mesafe kısa ve handikap 3. Bu şartta direkt gördüğüm safkan 3 tavan oldu. Mesafe ters olmasına rağmen şartlı 4'teki birinciliği bu grubu geçmeye yeter. Tek dahi olabilir. Çünkü rakip bulmakta zorlandım bu safkanı. Kurtel yetiştirmesi, Ferit tercihli, son iki koşusu burada çok kötü olan, sonuncu at geçmemiş. Altınoğlu safkan sürpriz yapar arkadaşlar. Ferit'in bindiğine göre bildiği vardır. Hatta boş at değildir. Oradan arızalandıktan sonra satın alıp buraya getiriyorlar. Burada daha uygun gruplarda tabii. Koşar duruma getirdiklerinde böyle safkanlarla güzel de ikramiyeler kazanabiliyorlar. Hedef yaptılarsa eğer, düzeltmişlerse atı 6 burada etkili olur. 4 gene AGF'dir, doğrudur. İyi koşan safkanlardan ancak 3'e şu an için gördüğüm kadarıyla rakip değil. 3 kendi koşusunu yaparsa kazanırdı. 6-4 önereceğim safkanlar. 2-7 yeriniz varsa çok sürprizde diğer atlardan varsa gördüğünüz. Dördüncü koşusu handikap 17 handikap 3. Burada kilo boşaltan dediğim bomboş kilosuyla start alan 10 King Çınar var. Bu da yarışın şartına direkt uyan safkan durumunda tek olabilir vaziyette start alıyor.
Yani şartın gereği bu safkan 10. Mesafenin kısa olmasından dolayı üst gruplardan, kısa vadelerden gelen atlar var. Onlar 10 gibi, 11 gibi, babanın suyu gibi atlar eksik koşu çıkartırlarsa direkt devreye girerler ki 4 onlardan biri. %6'lık at olmaz. Daha yüksek AGF olur. 4 ve 4'ün geçildiği safkan 1 King Ayhan. En ağır kiloyu taşıyor, sürprize imza atacaktır. 4 ve 1'i tek kullanmıyorsanız mutlaka kuponlarınıza yazın derim. Önerim bu olur. 5 AGF haklı AGF ama Necmi ile bu AGF'nin gelmesi biraz zor. Dezavantajı bir de 3 yaşında olması. Yazılır, tek önermem. 5 nolu safkanı. 11 gene 10 nolu safkanın yerine geçecek olan ekürü desteğiyle Baba Nasuhi yazılır vaziyette duruyor. Gene bakın başarılı aprantisiyle de ön plana çıkabilir. 11'in nolu safkan. 10-11 şartın atlar içerisinde 10 King Çınar. Yani şartlı yarıştaki yarışını tekrarlasın. Şartlı 5'i. Yukarıdaki kısa vade atlarını geçer. 1 ve 4'ü. Kayıp yarışı gelirse işte diğer atlar direkt devreye giriyor. 5. koşu şartlı 4. Birliktelerdi. 5 ve 8 gene birlikteler. Kilo avantajı 8 Ömer Hat'tan yana. 2 yarıştır 5 8'i ayırmakta. Şartlı 4 de bu kez tam tersi sonuç ortaya çıkabilir. Ben birlikte düşünün derim. Şartın kilosunu da taşıyan 8 nolu safkan 5'e direkt ve ciddi rakip olur. Bugün Necmi gene AGF'de. Necmi ile AGF pek kollamayın arkadaşlar. AGF atlarıyla sıkıntılı yarışlar çıkartıyor Necmi. Dikkat etmekte fayda var. Sürpriz. Şartlı 4'ün Arap yarışında sürprizler her zaman olur. 5-8 eksik koşu çıkartır. Bulun bulabilirseniz ondan sonrası. Çünkü geçtikleri atlar diğer kalan grup. 2 Kaysbert Seyfettin. Kaysbert. Nokta. Grup 1 koyun. Buradan alın Seyfettin'i. Grup 1'e yazın. Olur yani. Kaysbert. 9, 7 ters yarış gelebilir safkanlardır. Sürpriz atlardır. 4 arası var. Arası olmasa daha ön planda öneririm. Oğlum Tuna. Yazılabilir safkanlar. 6, 1, 3 pencere kaldılar. Tabi diğer atlar bu grup. Onlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Normalde 8-5-5-8 arasında bir yarış gördüm. Yani iki at da yetebilir kuponlara. Bu ikisinin koşmaması durumunda diğer atlar devreye gireceklerdir. Oğlum Tuna şu ara olmasa şartın bu da kilosunu taşıyor. Yani biraz daha ön planda tutmam gerekiyor. İsa Akyavuz'la yazılabilir. AGF almış bir safkan.
6. koşu şartlı 2. Burada da iki safkan AGF'leri doğru çıkıyor arkadaşlar. 2 ve 5 yanına at bulamadım bu iki safkanın. Maiden, grup Maiden. Maiden çıkan 1 ve 11 var. Onların da durumu iyi değil. Geri kalan grup Maiden koşacaklar. Şartlı 2 bahane. 2 çıkmaya hazır gördüm. 2 Karapus'un tek olabileceğini, kazanmasını beklediğimi söyleyebilirim. Rakip yazacak arkadaşlara 5'i öneririm. Diğer atlar tamamen tercih sebebi, biraz da sallama dediğim tarama atları. 7, 1, 3, 10, 4 gibi atlar Ferit tercihli 4 nolu safkan. Bilmiyorum ne koşacaklar. 2'nin 5'in çok eksik koşması halinde bence diğer atlar şanslı olur. 7. koşu Maiden dişi. Doğru dürüst koşan bir at yok arkadaşlar. 5 Ankara'dan arızalanmış getirmişler. Ne koşacak bilmiyorum. 6'nın start problemi var. Yarışları başarılı. 6 sürekli AGF alıyor. İnandırıcı durmuyor arkadaşlar. Maiden dişidir. Yani burada %1'lik atın gelme ihtimali daha yüksek oluyor. İstatistikler de bunu söylüyor. Yani tek önermem bu %45'lik 6 gibi start sorunlu olan safkanları kesinlikle tek önermem. Atacak arkadaşlara da itiraz etmem. Yani ne olacağı belli değil çünkü. O gitmedi, o gitmedi, o gitmedi. Çünkü yok, zayıf atlar. Bunların biri sakat, biri arızalı diyeyim. Biri çıkmayacaklar. İlk yarışında çok yüksek AGF ile koşan, 4-5 yarıştır da AGF alan ama unutulan, artık geri planda kalan 7 nolu safkan. Biraz hani koşar durumda gördüğüm, belki maiden çıkmak isteyebilirler diyebildiğim kalite handikap puanı da verdi. 7'yi direkt kuponlarınıza önereceğim. Tek olarak değil, çünkü ne yapacakları belli olmaz ilgililerinin. Ancak 7'den bu grubu yakalamışken artık etkili bir yarış çıkartıp gelmesi gerekir. Mutlaka olsun derim kuponlarınıza. Tekiniz varsa özel tekinizi kullanın ama yoksa 7'yi mutlaka kuponlarınıza yazın. Diğer bir safkan da 3 Necmi çalıştırıyor. Erken doğumlu safkan. Apranti'ye vermişler. Maiden aprantilerle çıktıklarını çok bildiğim için bu arkadaşlar. 3 de buranın sürpriz atıdır. AGF'ye bakmayın. Zaten aradığımız AGF'ler de bunlar. Maiden dişilerde. %1, 2, 3, 4, 5'lik AGF'ler. İtinayla yarış kazandırılıyorlar. Diğer atların hiçbirine ne olur derim ne olmaz derim. Gördüğüm bu 7 sürpriz atım 3, 5, 6 tabii ki yazılır. Diğer atlar tamamen tercih sebebi.
8. koşu handikap 16 handikap 3. Hani son ayakta gene tek olacaksa şartta handikap şartında mesafe kısa olmasına rağmen bu avantajını aprantiyi düşürme, jokeyden aprantiye geçmesine rağmen bu avantajını kullanırsa bir Hetbe yarışlarını bildiğimiz bir safkan bu grubu geçebilir. Ünlü Prens'i atlayabilir. 5'e baskı gelir, mesafe kısa olduğu için zorlayacaklardır. 5 ilk etapta rakip Ünlü Prens. Sürpriz atlarım 8-11 şartın atları bunlar. Çok at yazıyorsanız ihmal etmeyiniz. 8 ve 11'i. 4-9 yaşlarından dolayı geri planda kalsa da AGF aldılar. Yazılırlar. Direkt favori önermem bu safkanları ama iyi koşabilirler. İtiraz etmem. Tek olacaksa 1 Etbe, rakip 5, 8 ve 11 ilk etapta gördüğüm bunlar oldular. Elazığ bu şekilde çıktı arkadaşlar. Umarım yorumlardan güzel kurgular oluşturursunuz. Denk getirebilirsiniz ki ben de inanın denk getirmeye çalışıyorum. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.